Merhaba arkadaşlar, Art Sports TV'ye hoş geldiniz. Bugün yine sert bir gündemle devam edeceğiz. Trabzonspor'la Fenerbahçe arasında çok sert bir açıklama savaşı oldu. Başkanlar devreye girdi. Başkanlar birbirlerine göndermeli mesajlar attı, göndermeli laflar etti. Türk futbolu nereye doğru gidiyor? Bugün bunları konuşacağız. Çünkü nefret yok, futbol var dedik. Ama biz bunları söylerken ne kadar uyguluyoruz? Bu bir muamma. Çünkü her zaman biz Türk futbolu için en iyisini diliyoruz. Başkanlar da açıklama yaptıkları zaman evet Türk futbolu iyi olsun, Türk futbolu ileri gitsin diye açıklamalarda bulunuyorlar ama kendileri her zaman bir ufak kıvılcımda ortalığı ateşe veriyorlar. Tabii ki herkes kendi tarafı için yapıyor bunu ama ortada buluşmamız gerek. Bizim her zaman birbirimize ihtiyacımız var. Çünkü rakipsiz bir kulüp bile hiçbir zaman ileri gidemez. Bakın, biz rakip bile olmayı beceremiyoruz. Çünkü her şeyin içine bir nefret sokuyoruz. Her şeyin içinde bir kötümserlik var bizim futbolda. Bu tabi bazen Türk futbolunun içindeki nifak tohumlarıyla da alakalı ama bizim bu nifak tohumlarını bulup yok etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ben size hemen başlayacağım açıklamaları okumaya ama şunu bilmenizi isterim ki bunları konuşmak istemem ben. Ben Türk futbolunda ileri gitmeyi ve Türk futbolunu ne kadar ileri götürebiliriz bunları konuşmak isterim ama gördüğünüz gibi bizi hiçbir zaman bunlardan uzak bırakmıyorlar. İstemesek de biz bunu konuşmak zorundayız. Çünkü gündem bu arkadaşlar. Şimdi ben kısaca olaylar nasıl başladı anlatmak istiyorum. Şimdi maç başladı ve maçın ortalarında Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı bir tweet attı. Ve bu tweette Fenerbahçe'yi şikeyle suçladı. Fenerbahçe'nin 3 Temmuz sürecine değindi. Trabzon'un hakkı yenildiğini söyledi ve bu konuda çok sert bir Fenerbahçe'ye eleştiride bulundu. Hemen kendisinin açıklamasını okuyorum. Şike hala devam ediyor. Kaç kişiyle karşı mücadele ettiğimizi bilemiyoruz. 20 dakikada buz gibi gol iptal ve kırmızı kart, yuh olsun ve yazıklar olsun. Her zaman en büyük Trabzon. Ve devam etmiş. Kaptanımızın dediği gibi şu formalarınızı giyin de rakibimiz kim bilelim. Bunu da hakeme gönderme olarak yapmış. Ve bu konu hakkında hemen Fenerbahçe yönetimi Hulusi Belgü çok sert bir açıklama yaptı. Ve Ahmet Metin Genç'i çok ağır eleştirildi. Hemen arkasından Trabzonspor bir açıklama yaptı. Buradan dün oynadığımız maçtan sonra Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Ali Koç'un Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın